Keten tohumu yağını sizden rica etsek bir anlatır mısınız? Keten tohumu yağı çok önemli.
Şimdi, evet. Keten tohumu yağı içerisinde balıktakinin tam 7000 katı omega 3 var.
7000 katı.
Katı. Evet, balıktakinin. Omega 6 var. Bir miktar omega 9 da var. Böyle bir nimet bu keten tohumu. Yalnız soğuk pres olacak. Bak kavrulursa olmaz. Efendim tohumu kavuruyorlar. Ondan sonra presliyorlar. Ben zaten soğuk pres olmaz. Hiç kavurmayacaksınız. Doğrudan veya bunu ne yapacaksınız? Havanda iyice ezeceksiniz. Yani soğuk presini bulamıyorsanız onu söyleyeyim. Şimdi özellikle kanser riski olanlar, Parkinson riski olanlar, Alzheimer riski genetik olarak bu keten tohumu yağından istifade edebilirler. Menopoz dönemindeki bayanlar için bulunmaz bir nimettir. Yani bir tatlı kaşığı sabah ve akşam almaları. Belki tadını beğenmeyebilirler. O zaman ne yaparsınız? Salatanızın içine koyun bir tatlı kaşığı veya çorbanızın içine veya yemeğinizin içine. Bu şekilde pişirmeyin ama. Yani hazır önünüze konmuş çorbanın içine veya hazır yapılmış salata, zeytinyağıyla da karışabilir. Problem yok.
Peki hocam, önemli. Bir kaşık tüketmekte fayda var. Yani.
Tabii yani bakın vitamin bakımından da çok zengindir. Yani E vitamini. Mesela romatoid artrit, iltihaplı eklem romatizması olanlar, saçım uzamıyor diyenler, keten tohumu yağı. Ama en hızlı saçı uzatan, tırnağı uzatan nedir biliyor musunuz? Keçi boynuzu pekmezi veya lavanta çayı. Çok hızlı uzatır. Yalnız lavantanın şeyi şudur. Yani miktarını abartmayın. Şimdi saçı uzatıyor, tırnağı uzatıyor veya tırnak sağlığı için dedik ya. Ne yapacaksınız? Bir tatlı kaşığı lavanta çiçeğini bir bardak suda 8-9 dakika kaynatıp günde bir kez şöyle akşam yatmadan bir saat önce bunun çayını içeceksiniz. Hem sakin rahat uyumanızı sağlar hem de saçınızı uzatacaktır. Tırnaklarınız geç uzuyorsa tırnaklarınızın uzaması. Mesela şey var, onu da söyleyeyim. Çok karşılaşmışımdır. Tırnağa çekilmek zorunda kalanlar var. Tırnak çıkmıyor.
Lavanta değil ha. Keçi boynuzu pekmezi. Evet, tırnağı çıkartır.
Önemli hocam. Çok önemliymiş hakikaten.
Mesela kış mevsimindeyiz değil mi? Keçi boynuzunun bir özelliğini daha söyleyeyim. Bakın, bilimin çözemediği bir şey söyleyeyim size. Soğuk alerjisi. Evet, bilimde bunun çaresi yok. Ama ilimde var. Keçi boynuzu pekmezi. Soğuk pres. Soğuk alerjisine karşı. Mesela başka bir özelliğini, madem laf keçi boynuzundan açıldı, radyoterapi alanlar akciğerlerine fibroz oluşmasına neden olur.
Hı hı.
X ışınları, röntgen ışınları yani şua tedavisi alanlar, ışın tedavisi alanlar bir de ödem yapar tabii. Işın aldığı için ne oluyor? Bu sefer öksürük krizleri tetikleniyor.
Evet.
Efendim lütfen ışın almadan önce doktorunuz radyoterapi önerdiyse ışına başlamadan bir hafta önce sabah akşam birer yemek kaşığı keçi boynuzu pekmezi tüketin. Işın aldığınızda göreceksiniz akciğerleriniz ödem yapmayacak. Su toplamayacak.
Hocam bunun ben de cevabı var mı bilmiyorum, size sorayım. Onur Bey diyor ki hepatit B